Benim.
Arkadaşlar bugün arkadaşımla Brawl Stars oynuyoruz. Hangi karakteri seçeceğim? Cordelia. Arkadaşlar bu video ee, şu an şu an atamam, belki yarın atabilirim. Şu an ayın kaç? onu Şubat on. Belki de sonra atarım bu videoyu. Ne zaman izlerseniz bilmem.
Ay, ben biliyorum da. Ayın sekizi. Sekiz değil. Sekiz değil.
Arkadaşlar part iki on beş. Arkadaşlar part iki birazdan gelecek. Part iki birazdan gelecek. Ne zaman atarsam ondan on beş dakika falan sonra part iki gelecek.
Hadi çocuklar.
Evet. Aha. Arkadaşlar ilk üçe girmeyi becerdik. Aha. Dal kanki. Yani çok gıcık ya. Arkadaşlar.
Abi sen de konuş sana.
Yani bayağı gıcık.
Kim birinci?
Kim birinci?
Kim birinci? <laughs> Ben birinciyim.
Evet arkadaşlar part iki on beş dakika sonra gelecek.
<laughs>